Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah, emma ba'd. Değerli kardeşlerim, Durusu'l Luğati'l Arabiyye kitabımızın Ed-Dersul Hamis dediğimiz 5. dersine, yani 5. ünitesine geldik. Ed-Dersul Hamis. Ed-Ders arkadaşlar ders demekti. El-Hamis sıralı sayma sayısıydı. Sıralı sayma sayılarını tanımak için birinci harften sonra elifin olduğunu söylemiştik. Bu elif onun sıralı sayma sayısı olduğunu ifade ediyordu. Ed-Dersul Hamisu yani 5. ders. Arkadaşlar bugünkü konumuz tabii öncelikle gramer konusunu ifade edeyim ki buradaki diyaloğu okuduğumuzda en azından hangi konuyu işlediğimizi bilelim arkadaşlar. Bugünkü gramer konumuz ve inşallah durus şerhi dersinde de ifade edeceğimiz dersimiz mudaf mudaf ileyhtir arkadaşlar. Arapçada mudaf mudaf ileyh diye bir kural var. Bunun Türkçe karşılığında isim tamlaması olarak ifade ediyoruz. Mesela şurayı okuyalım, ben o şekilde ifade edeyim. Saidun ve Yasirun arasında geçen bir diyalog arkadaşlar. Said diyor ki, Ekitabu Muhammedin hâze ya Yasiru. E zaten soru edatıydı. Daha önce söylemiştik. M, mi, mıdır, midir, mısın, misin, musun, müsün Türkçe karşılığı bu şekilde. Kitap kelimesi kitap manasındaydı. Muhammed kelimesi de Muhammed zaten manasında. Tabi burada arkadaşlar dikkat ederseniz söylemiştik ki kitabu kelimesi mesela elif lam almamasına rağmen tenvinli olmamış. Ne demiştik? Daha önce marife olanlar tenvin almaz. Neydi marife olmak? Yani elif lam alan kelimeler marife olarak nitelendiriliyordu. Eğer elif lam almışsa tenvinli olmuyordu. Peki burada elif lam almamış, tenvinli de olmamış. Sebebi ne? Onu söyleyeceğim. Tabii ki buradaki elif değil arkadaşlar. Bunları böyle bitişik olarak görmeyin. Evet, yan yana geliyor ama ayrı ayrı şeyler, yani ayrı ayrı kelimeler diyebiliriz. Kitabı kelimesi arkadaşlar işte isim tamlamasının Arapçadaki birinci öğesidir. Kitabı mudaftır. Mudaf diyoruz birinci kelimeye, mudaf diyoruz. İkinci kelimeye mudaf-ı ileyh diyoruz. Peki mudaf ve mudaf ileyhin alametleri nedir ve nasıl anlayacağız? Arkadaşlar mudaf elif lam almaz. Elif lam almamasına rağmen tenvinli olmaz. Şimdi eğer siz mesela böyle bir kelime gördüğünüzde elif lam almamışsa bu kelime niçin ötreli olmuş diye sormanız gerekiyor. Yani normalde Tenvinli olması için, yani tenvinsiz olması için elif lam olması gerekiyor. Ancak burada elif lamsız ve tenvinsiz. O zaman diyeceksiniz ki bu mudaf dediğimiz kuralın birinci alameti elif lam almayışı, elif lam almamasına rağmen tenvinli olmayışı arkadaşlar. Bu iki saydığımız şey, yani elif lam almaması ve normal ötreli olması mudaf dediğimiz kuralın iki alameti. Peki mudaf ileyhin alametleri ne? Arkadaşlar bu mudaftır. Bu da mudaf ileyhtir, yani tamlayan ve tamlanan diyoruz ya arkadaşlar. İşte iki öğeden bahsediyoruz. Burada da durum aynı. Tabii Türkçe'de ikisinin yeri farklı. Arapçada tamlayan ve tamlananın yeri farklı. Burada Muhammed'in arkadaşlar mudaf-ı ileyhtir. Yani kendisine tamlanandır. O zaman Kitab-ı Muhammed'in dediğimizde mana itibariyle Muhammed'in kitabı oluyor arkadaşlar. Yani kitabı Muhammed'e tamlıyoruz. Tabi burada Muhammed'in kelimesi mudaf ileyhtir. Peki mudaf ileyhin alametleri nelerdir? Arkadaşlar mudaf ileyhin alametleri elif lam alır ve kesralı olur. Hocam burada elif lam almamış. Şöyle bir kural var arkadaşlar. Özel isimler zaten elif lam almaz. O yüzden almamış. Hocam hani sadece kesralı değil, tenvinli kesra olmuş. Arkadaşlar ne demiştik? Özel isimlerde erkeklerde erkek isimleri tenvin alır. Yani bu aslında özel bir durum. Normalde mudaf ile elif lam alır ve kesralı olur arkadaşlar. Şimdi tercüme edelim. Az sonra uygun bir örnekte bunu açıklayacağız. Yani özel ismin olmadığı örnekte açıklayacağım biraz sonra. Dedi ki soru edatı Kitab-ı Muhammedin, Muhammed'in kitabı mıdır? Bakın Muhammed'in kitabı mıdır? Hede bu ismu işaretidir. Bu manasındadır. Müzekker bir şeyi ve yakındaki bir şeyi ifade etmek için kullanıyoruz demiştik. Kitab-ı Muhammedin, bu Muhammed'in kitabı mıdır? Hede bu Muhammed'in kitabı mıdır? Ya Yasir, ey Yasir. Yasir bu Muhammed'in kitabı mıdır? Yasir diyor ki le, hayır. Hede bu Kitab-ı Hamidin. Bu Hamid'in kitabıdır. Bakın yine hede ismu işaret zamiri müzekker bir şey için kullanıyoruz ki kitap kelimesi müzekker. Eğer müennes olsaydı hâzihi gelmesi gerekiyordu. O da bir sonraki derse gelecek zaten. Le, hayır. Hede bu kitab-ı Hamid'in. Bu Hamid'in kitabıdır.
Bakın yine isim tamlaması yani mudaf mudaf ileyh. Mudaf elif lam almaz. Elif lam almamasına rağmen kelime tenvinli olmaz. Normal ötreli gelir. Mudaf ileyh elif lam alır ve kesralı olur. Burada elif lam almamasının ve tenvinli olmasının sebebi özel isim olmasından ötürü arkadaşlar. O zaman le hayır. Hâzâ kitabu Hamidin, bu Hamid'in kitabıdır. Said diyor ki eyne kitabu Muhammedin? Eyne soru edatı nerede? Kitabı Muhammedin, Muhammed'in kitabı nerededir? Yine isim tamlaması mudaf mudaf ileyh, özel isimlerde bu şekilde oluyor demiştik. Huve o, yani odan kasıt kitap. O demek zorunda değilsiniz, kitap diyebilirsiniz. Huve yani kitap alel mektebi hunake. Ale üzerinde arkadaşlar, el mekteb kelimesi masa demek. Dikkat ederseniz ala harfi cardır. Önceki dersimizde ifade etmiştik ve alaya car diyorduk. Yani kesralı yapan, mecrur yapan asıl etken. El mektebi kelimesi de mecrur, yani cardan etkilenen mecrur olarak ifade ediyoruz. Alel mektebi dediğimizde masanın üstünde manasında. Ala harfi cardır, üzerinde manasındadır. El mekteb kelimesi kesralı olmuştur. Harfi cardan dolayı arkadaşlar böyle bir kural var. Söylemiştik zaten. Huve alel mektebi yani kitap masanın üzerindedir. Hunake orada. Bakın huna gelecek zaten, burada demek. Hunake orada demek arkadaşlar. Tabi bu ke'yi zamir olarak almıyoruz. Onu da ifade etmiş olalım. Yani sen zamiri değil. Evet, Said diyor ki eyne defteru ammerin. Eyne nerede? Defteru, bakın defter zaten defter manasında. Ammerin özel isim. Şimdi defteru ammerin mudaf. Bakın defteru mudaftır. Ammerin mudaf ileyhtir. Yine mudaf elif lam almaz. Almamasına rağmen tenvinli olmaz. Normal ötreli olur. Ammerin kelimesi özel isim olduğu için elif lam almaz. Yoksa mudaf ileyh elif lam alır, kesralı olur arkadaşlar. Burada tenvin almış çünkü erkek isimleri tenvin alır. Defteru ammerin, Ammar'ın defteri. Eyne nerede? Ammar'ın defteri nerededir? Yasir diyor ki huve, yani defterden bahsediyoruz. Müzekker olduğu için müzekker zamir geldi. Huve o yani defter ale mektebil müderrisi. Bakın burada alel mektebi dedi değil mi? Elif lam aldı. Burada el mektep kelimesi. Burada niye elif lam almadı? Hemen söylüyoruz. Mektep kelimesi arkadaşlar elif lam almadı. Normalde elif lam almayınca tenvinli olması gerekiyor. Nekire babından. Daha önce nekire yani belirsiz isim demiştik ya. El mektebu marifedir. Elif lam aldığı için ötreli olmaz normalde. Ama burada mektebun şeklinde olması gerekiyor normalde ya da mektebin. Çünkü elif lam almamış, tenvinli olması lazım. O zaman şöyle diyeceğiz. Birincisi mektep kelimesi mudaftır. El müderrisi kelimesi mudaf ileyhtir. Peki hocam mudaf elif lam almaz ve ötreli olurdu. Niye burada ötreli olmadı? Arkadaşlar ala sebebiyle burada kesralı oldu, ötreli olmadı. Her ne kadar mektebu kelimesi mudaf olsa da ötreli olması gerekse de ilk başta gelen kural harfi cerdir. Harfi cer ilk başta geldiği için diyor ki burada benim kuralım geçer. Ben ilk başta geldim. Dolayısıyla mudafın kuralını burada izale ediyor. O zaman ne diyeceğiz? Alel mektebi dediğimizde aleden dolayı kesralı olmuş olur. Ve mektebudur normalde çünkü mudaftır. Ha ne diyeceğiz? Harfi cerden dolayı kesralı olduğu için burada ötreli olmayacak. Ama mektebi kelimesi elif lam almamış, almamasına rağmen tenvinli olmamış. Dolayısıyla mudaftır. El muderrisi kelimesi mudaf ileyhtir. Çünkü elif lam almış ve kesralı olmuştur. Zaten mudaf ileyhin kuralları da bunlardır. Mektebil muderrisi dediğimizde muderris zaten öğretmen, erkek öğretmen. Mektep masa demek. Mektebil muderrisi isim tamlaması olarak öğretmenin ya da hocanın masasının ala üzerinde. O zaman huve defter öğretmenin ya da hocanın masasının üzerindedir. Said diyor ki kalemu men hâde. Bakın arkadaşlar bu da mudaf ileyhin farklı bir versiyonu. Aslında kurallar aynı ama mesela burada defteru ammerin dediğimizde aslında gerçek bir örnek, ilk başta gösterdiğimiz alametlerini bütünüyle gösteren bir örnek değil. Özel isim olduğundan dolayı. Ama mesela burada görebiliyoruz mektebil muderrisi. Normalde mektebul muderrisidir. Kurallar üzerinde görülüyor zaten. Burada da farklı bir durum arkadaşlar. Kalemu mudaftır, elif lam almamıştır ve ötreli olmuştur. Men arkadaşlar soru edatıdır, kim manasındadır. Bu da mudaf ileyh konumundadır. Yani evet kalemu men mudaf mudaf ileyhtir. Ama men arkadaşlar ileride göreceğiz. Biz buna mebni diyoruz. Yani kurala göre değişmiyor. Hiçbir zaman değişmiyor. Men her zaman men şeklinde geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla mebni oluşundan ötürü, yani değişmez bir özelliği olmasından ötürü mudaf gibi elif lam alıp kesralı olmuyor. Burada kural görünürde geçersiz gibi görünüyor ama kalemu men mudaf mudaf ileyhtir, bunu bilelim. Kalemu mudaftır, elif lam almamış, ötreli olmuştur. Men de mudaf ileyhtir. Değişmez olduğu için, mebni olduğu için burada kuralı uygulayamıyoruz ama biliyoruz bu mudaf ileyhtir. Kalemu men. Kalemu kalem men kim? Kalemu men kimin kalemi? Hede bu. Yani bu kimin kalemidir? Ya Ali. Ey Ali, bu kimin kalemidir? Ali diyor ki hede bu kalemu, özür diliyorum. Geri gitmem gerekiyor şimdi. Bir saniye. Hı.
Kalemu men hâze, bu kimin kalemidir ya Ali? Ey Ali, bu kimin kalemidir? Ali diyor ki hâze bu kalemul muderrisi. Bakın bu örnekte tam olarak alametleri görebiliyoruz. Kalemul muderrisi mudaf mudaf ileyhtir. Kalemu mudaftır. Çünkü elif lam almamış, almamasına rağmen tenvinli olmamış, normal ötreli olmuş. Bu mudafın iki alametidir. Mudaf ileyhin alameti ise elif lam alması ve kesralı olması. Kalemul muderrisi dediğimizde öğretmenin kalemi, hocanın kalemi. Hâze kalemul muderrisi, bu öğretmenin kalemidir. Said diyor ki eyne hakibetul muderrisi, eyne nerede? Hakibetul muderrisi, bakın hakibetu çanta manasındadır ve müennes bir kelimedir. Yani dişil ifade eden bir kelimedir. Müennesliğinin alameti de sonunda tay marbuta dediğimiz kapalı T harfi vardır. Bu da müennesliğin alametidir. Hakibetül muderrisi yine gerçek bir, gerçek dediğimiz tabi diğerleri de gerçek ama alametlerin üzerinde gördüğümüz bir mudaf mudaf ileyhtir. Bakın hakibetu elif lam almamıştır. Ötreli, normal ötreli olmuştur. Bu mudaftır ve mudafın alametleridir. El muderrisi elif lam almıştır, kesralı olmuştur. Bu da mudaf ileyhin alametleridir. O zaman öğretmenin çantası eyne nerede soru edatıdır. Ali diyor ki hiye o, yani çanta. Bakın yukarıda huve demişti çünkü bahsettiği şey müzekkerdi. Yani erillik ifade ediyordu. Dolayısıyla zamir de erillik ifade ederek gelmek zorunda. Huve olarak gelmek zorunda. Peki burada bahsettiğimiz şey müzekker mi müennes mi? Bakıyoruz müennes. Tay marbuta sonunda var ve bu dişilik alameti, müenneslik alameti. Dolayısıyla zamir de müennes olarak gelmek zorunda. Evet, ona işaret eden zamir hiye, yani o manasındaki arkadaşlar müennes zamir. Hiye o, yani çanta diyeceğiz. Tahtel mektebi. Tahte altında, el mektebi masa demek arkadaşlar. Tahtel mektebi masanın altında. Tahtel mektebi de aynı zamanda mudaf mudaf ileyhtir. Hocam niye tamam elif lam almamış ama niye ötüreli değil? Burada tahte arkadaşlar zarf olduğu için harekesi değişmiyor. İleride bunu da göreceğiz. Ama el mektebiye baktığınızda elif lam almıştır, kesralı olmuştur. Bu da mudaf ileyhin alametidir. Alametleridir. Hiye tahtel mektebi, o masanın altındadır diyoruz. Şimdi alıştırmalarımıza geçelim. Temerin alıştırmalar. Ecip cevapla, anile sileti soruları cevapla, eletiyeti gelen soruları cevapla. Birinci soru diyor ki eyne nerede? Kitab-ı Muhammed'in. Bakın hareketsiz bir şekilde verdi. Çünkü konuyu artık anladığımızı varsayıyor. Eyne nerede? Kitab-ı Muhammed'in. Bakın kitabı mudaftır. Elif lam almaz, ötreli olur. Muhammed'in mudafı ileyhtir. Özel isim zaten normalde elif lam alır da bu mudaf ileyh ama burada özel isim olduğu için elif lam almaz ve normal kesrili olmaz. Özel erkek ismi tenvinli olur. Kitab-ı Muhammed'in diyeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Bu şekilde yapıyoruz. Hareketsiz verdi çünkü artık bildiğimizi varsayıyor. Eyne kitab-ı Muhammed'in? Muhammed'in kitabı nerededir? Hemen yukarıya bakalım. Neredeymiş Muhammed'in kitabı? Bakıyoruz. Bakın eyne kitab-ı Muhammed'in huve alel mektebi. Evet diyeceksiniz ki huve alel mektebi. Bu cevabı şu alta yazıyorsunuz. Huve alel mektebi diyorsunuz. Hatta tabi isterseniz şunu diyebilirsiniz. Eyne kitabı Muhammedin? Muhammed'in kitabı nerededir? Kitabı Muhammedin, Muhammed'in kitabı alel mektebi. Masanın üzerindedir. Ya da kısa bir şekilde cevap verirsiniz. Alel mektebi dersiniz ve geçersiniz. Eyne kitabı Ammar'in? Bakın eyne nerede? Kitabı Ammar'in. Ammar'ın kitabı nerededir? Yine isim tamlaması mudaf mudaf ileyh. Bakıyoruz Ammar'ın kitabı neredeymiş? Burada kitap mı dedik? Defter. Ha, burada kitap demiş, yanlış yazmış. Şey diyeceğiz arkadaşlar ona. Defter diyeceğiz. Eyne defteru Ammar'in? Bakıyoruz Ammar'ın defteri neredeymiş? Kitaptan bahsetmedim. Eyne defteru Ammar'in? Diyeceğiz ki huve alel mektebil müderrisi. Burası önemli. Yine mudaf mudaf ileyh öğretmenin masasının üzerinde. O zaman diyeceğiz ki huve yani kitap ya da defter alel mektebil müderrisi. Bakın alel diyemiyoruz. Yanlış söyledik. Alel olmaz. Çünkü alel dememiz için el mektep var ya, alel mektep diyoruz. O mektep elif lam alması lazım ama mudaf olduğu için almaz. Ale mektebil müderrisi. Yine yukarıda ifade etmiş olduğumuz gibi öğretmenin masasının üzerinde. Eyne hakibetul müderrisi? Eyne nerede? Hakibetu mudaftır. Elif lam almaz, ötreli olur. El müderrisi elif lam alır, kesralı olur. Bu da mudaf ileyhin kurallarıdır. Eyne hakibetul müderrisi? Öğretmenin çantası nerededir? Dersiniz ki hakibetül müderrisi, öğretmenin çantası neredeymiş? Tahtel mektebi diyeceksiniz şu yukarıda. Tahtel mektebi. Ya da kısa bir şekilde hiye tahtel mektebi, hiye çantaya dönüyor. Kısa bir şekilde cevap verebilirsiniz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi burada adif el kelimetel ula, birinci kelimeyi ekle diyor. İle thaniye. Birinci kelimeyi ikinci kelimeye ekle diyor. Burada iki tane bağımsız kelime vermiş. Mesela kitabun, kitap. Bakın elif lam almadığı için nekiredir. O yüzden tenvinlidir. Muhammedun zaten erkek ismi tenvinlidir. Diyor bunu mudaf mudaf ile yapın yani. Adif dedi yani tamlayın. İsim tamlaması yapın. Ne yapacağız? Evet, mudaf elif lam almazdı. Ötreli olurdu. Tenvini götürüyoruz. Kitab-ı Muhammedin diyoruz. Ve diğerlerini de böyle yapıyoruz. Mesela kalemun, kalem, hamidun, hamid. Ayrı iki kelime. Kalemu hamidin diyeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Birincisi elif lam. Bunların hepsi öyle. Birinci kelimeler elif lam almaz, ötüreli olur. İkinci kelimeler özel isimse elif lam almaz, tenvinli kesre olur. Özel isim değilse, normal isimse elif lam alır, kesralı olur. Tekrar söylemeyeceğim. Sadece alıştırmaları yapıyorum. Çünkü bayağı bir tekrar ettik. Kalemu Hamidin. Hamid'in kalemi. Beytu Abbasin diyeceğiz. Abbas'ın evi. Gurfetu Aliyin. Ali'nin odası. Gurfe oda demek. Defteru Said'in. Said'in defteri. Mindilu Yasir'in. Yasir'in mendili. Yasir'in Havlusu diyebiliriz, fark etmiyor. Kamisu Ammarin. Bakın kamisundur normalde. Kamisu diyeceğiz. Kamisu Ammarin. Ammar'ın gömleği. Seriru Halidin. Halid'in yatağı. Evet, mektebul müderris. Bakın mektebun ve el müderrisu. Mektebul müderrisi. Bu şekilde yapıyoruz. Burada da miftahun anahtar, el beyt ev demek. Miftahul beyti evin anahtarı. Dükkanu taciri diyeceğiz. Tacirin bakkalı, dükkanı. Beytul mühendisi diyeceğiz. Mühendisin beyti ya evi. İsmul veledi diyeceğiz. Veled çoğul, çocuk demek. İsm zaten isim demek. İsmul veledi çocuğun ismi. Kitabun, bir de Allahu kelimesi. Kitabullahi diyeceğiz. Bu tenvini götürüyoruz. Ve Allah kelimesindeki ötreyi de götürüp kesralı yapıyoruz. Kitabullahi Allah'ın kitabı. Bintu tabibi, bakın bintun kız çocuğu, et tabibu doktor. Bintu tabibi diyeceğiz. Doktorun kızı. Miftahun anahtar demek zaten. Miftahu seyyareti diyeceğiz. Arabanın yani otomobilin anahtarı. Bu söylediklerimi arkadaşlar videoyu durdurarak tek tek yazın lütfen. Ve telaffuza dikkat edin. Zaten çok tekrar ettim. Birinci kelimeler elif lam almaz, ötreli olur. Yani tenvin almaz. Bu mudafın kurallarıdır. İkinci kelimeler elif lam alır ve kesralı, normal kesralı olur. Ama özel isimlerde elif lam almaz, tenvinli olur. Bunu da ek olarak not alalım arkadaşlar. Burada da arkadaşlar bize alıştırmalar verilmiş. Diyor ki ikra oku ve yaz ma'addabti evahiril kelimat, yani kelimelerin sonunu harekeleriyle beraber oku ve yaz diyor. Babul, ben okuyacağım, siz harekeleri yaparsınız ve tercüme ediyorum. Babul medreseti. Hepsi mudaf mudaf ileyh tabi. Babul medreseti okulun kapısı. Himarur raculi adamın eşeği, himar eşek demek. Beytu Hamidin, Hamid'in evi, Seyyaratul mudiri, müdürün otomobili, arabası, Mindilu Ammarin, Ammar'ın mendili, İsmut talibi, öğrencinin ismi, Beytullahi, Allah'ın evi, fi kitabillahi. Bakın normalde bu fi olmasa kitabullahi'dir. Normal mudaf mudaf ileyh zaten. Ama fi harfi cer olduğu için önce kendi kuralını uyguluyor. Mudaftaki o kitabu ötreyi kesra yapıyor. Fi kitabillahi olacak. Allah'ın kitabında, içinde, yani Allah'ın kitabının içinde, yani Allah'ın kitabında. Fi Türkçedeki bitişikte ya da min Den dan arkadaşlar. Normalde beytul müderrisidir. Yani öğretmenin evi. Ama min harfi cer kesralı yaptığı için kendi kuralını önce uyguluyor. Min beytil müderrisi, öğretmenin evinden. Min zaten harfi cerdi. Den dan yapıyordu. Min car, beyti mecrur. Aynı şekilde mudaf. Min beytil müderrisi, öğretmenin evinden. Ala üzerinde bakın harfi cer mektebudur normalde ama aladan dolayı kesralı olacak. Mudaf da olsa kesralı olacak. Ala mektebil mudiri, yani öğretmenin masasının üzerinde şeklinde ifade ediyoruz değerli kardeşlerim. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste şu ikra dediğimiz bölümden inşallah devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, Allah'a emanet olun. Selamette kalın.